Garip Konsol'dan herkese merhaba. Benim adım Ezgamer. Ee, bildiğiniz gibi yeni bir kanala girmiş bulunuyoruz. Bunu kısaca bir bilgi olarak söylüyorum. Son oyuncuları beğenenler Garip Konsol'u geçsin. Ben linkini atacağım son oyunculara. <coughs> Hastayım. Ee, işte ne desem, yani işte yeni kanala geçtik. Yeni kanalımızı beğenin. Ee, YouTube'a da abone olun. Her şeyi yeniledik. Ee, eğer isteğiniz varsa söyleyebilirsiniz. Hemen dile getireceğiz. Ee, Skype adresime hemen başvuru için e, adres adresim son oyuncular iki, değiştiremiyorum nedense. Bunu boş verin. Ee, şimdi e, mod moderatör arıyoruz. Facebook'umuza bakacak, sayfamıza bakacak. Ee, yani öyle. Mutsuzum. Neden mutsuzum derseniz hastayım. Neyse. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve çok konsollayın.